Bölüm 351. Yol, gölgelik ve su başlarına abdest bozmanın yasak oluşu. Mü'min erkekleri ve mü'min kadınları yapmadıkları bir fiilden dolayı suçlayıp eziyet edenlere gelince onlar böylece şüphesiz bir iftira atma suçu işlemiş ve açık bir günaha girmiş olurlar. 33 Ahzab 58. Hadis 1773. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem lanetlemeye sebep olacak iki şeyden sakınınız buyurdu. Sahabe-i kiram lanetlemeye sebep olan şeyler nedir diye sordular da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların gelip geçtikleri yollara ve gölgelendikleri yerlere abdest bozmaktır buyurdu.